İyi akşamlar sevgili Aslan Burçları ve yükseleni Aslan Burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Böyle kafanız biraz karışık çıkmış, karma karışık, mutlulukla mutsuzluk arasında görünüyorsunuz. Lakin yakın bir zaman içerisinde arkadaşlar, hem de çok yakın bir zaman içinde, önümüzdeki yani bu hafta içerisinde özellikle ticari konularda sanki beklediğinizin de üstünde güzel sonuçlar alma ihtimaliniz çok yüksek görünüyor. Birilerinin hatta böyle büyük büyük adımlarla ilerlediklerini görüyorum. Bakın şurada da iki tane e, muhabbet kuşu çıkmış. Muhabbet kuşu aşkla alakalı büyük bir ihtimalle. Özellikle birbirlerine böyle uzak kalan, aa, kırgınlık yaşayanlar diyelim biz. Yeniden bir araya geldiğinizin, muhabbetinizin arttığını görüyorum. Yani kırgınlık ve ayrılık gibi bir şeyler yaşamışsanız eğer ki yakın zaman içinde bir vakte kadar, belki bir gün bilemedin bir hafta içerisinde tekrardan birleşen insanlar görüyorum. Öyle söyleyeyim. Onun dışında biraz önce söylediğim gibi arkadaşlar birilerinin büyük büyük adımlar attığını, hatta yine söylüyorum özellikle ticari konularda bakın karşılıklı anlaşmalar, sözleşmeler, E, yolla bağlantısı olan işler, ithalat, ihracat da olabilir, yurt içi, yurt dışı her ne ise e, beklediğinizden çok daha iyi sonuçlar alabilirsiniz ve size büyük bir başarı getirebileceğini görüyorum arkadaşlar. Bugünler özellikle e, büyük başarılar, sanki zaferlerin sizleri beklediğini görüyorum. Ve sizin için de tam da doğru ve uygun zamanlar zaten maddi anlamda. Maddi anlamda da sanki böyle e, bir hareketlenmeler var hayatınızda, beklediğiniz paralar var ise özellikle bu koşuşturmacalar genellikle işle bağlantılı. Kafanızın karışıklığı da sanki böyle bir şeyler epeydir bir durağan gitmiş işsel anlamda büyük bir ihtimalle, ama hani e, sanki doğru zamanı bekliyormuş gibi önümüzdeki günler ve haftaların içerisinde daha da hareketlenmeler hem maddi hem de işsel anlamda hayatınızda gerçekten güzel hareketlenmeler olacak. <coughs> Ara ara böyle duygusal dalgalanmalar oluyor hayatınızda ya da korku, kaygı, endişe duyuyor olabilirsiniz. Lakin önümüzdeki günlerin içerisinde bu korku ve kaygıların yersiz olduğuna sizler de şahit olacaksınız. Balıkları görüyor musunuz? Çifter çifter hem de. Rızk kapınız bir açılmış bir açılmış, maddi manevi bayağı bir rahata ereceksiniz. Özellikle işlerinizin de e, hareketlenmesi, yine söylüyorum e, kapılarınızın açılması, işsel anlamda Beklediğinizden daha iyiye gitmesi sizi bayağı bir rahata erdirecek inşallah. Yani bir haftalık bir süreç içerisinde kendinizi çok daha iyi ve çok daha rahat hissedebilirsiniz. Bir hafta on güne kadar. Bazılarının hatta akıllarında böyle yeni yeni başlangıçlar da var. Yeni projeler ya da yeni işler ya da bulunduğu yerde e, yükselmek gibi düşüncesi olanların da sanki İnşallah önümüzdeki ilk on on beş günlük süreç içerisinde beklentileri gerçekleşiyor diyorum. Biraz böyle bir hani bir şeyler e, karanlık gibi görüyor, görünüyor ama şu son dönemde üzerinizden geçen o kara bulut tamamen bu hafta çekiliyor. Özellikle geleceğinizle alakalı belirsizlikler tamamen ortadan kalkacak diyeyim ben. Bir de eğitimiyle alakalı kaygı duyan kişiler bir anda yollarınızı <coughs> değiştirebilirsiniz. Bambaşka bir dala geçiş, başka bir şehir, başka bir ülke, ee, her ne ise artık bu eğitimle alakalı sorun ve kaygılarınız inşallah onlar da ortadan kalkacak. Yine diyorum, gelecekle alakalı kaygı ve korkular e, ya da o kafanıza taktı, taktığınız soru işaretleri her neyse gelen güzel gelişmelerle birlikte ortadan kalkacak diyorum. Uzun bir yol, uzun bir yol yani başka ülkelerle alakalı gerek eğitim gerek işle alakalı istek ve düşünceleriniz var ise yollarınız birdenbire açılıyor diyorum. İş hayatınızda gerçekten çok güzel hareketlenmeler var. Askeriye ile alakalı da asker gibi, polis gibi oralarda da eğer bir beklentiniz var ise yakın zaman içerisinde sınavdır, mülakattır inşallah e, olumlu sonuçlanıyor ve yine diyorum işsel anlamda ciddi hareketlenmeler, hem de güzel hareketlenmeler. Epeydir beklediğiniz güç, zaten aslan başlı başına güç demektir. Burcunuzda aslan e, özelliğinizi çok yakın bir zaman içerisinde yeniden taşıyacaksınız ya da o gücünüzü yeniden elinize alacaksınız diyorum. Ve gerçekten yaşadığınız bu e, <coughs> güzellikler Ya da o zaferler ya da başarıyı elde etmek size kaybettiğiniz gücünüzü tekrardan elinize alıyorsunuz ve e, enerjinizi, kaybettiğiniz gücünüzü, enerjinizi ve kendinizi çok daha iyi hissettirecek diyorum arkadaşlar. Biraz önce de söylediğim başka şehir, başka ülkelere gitmek gibi düşünce, gerek işi gereği gerek eğitimi gereği yollar açılıyor. Sanki gittiğiniz yerde de bir kısmetinizin olduğunu görüyorum. Birilerinin de ekstradan başına talih kuşu konabilir. Karşınıza yeni fırsatlar, yeni insanlar çıkıyor. Bu fırsatları da değerlendirdikçe inşallah hani ee, bu fırsatları da değerlendirdikçe sanki daha da böyle bir kendinize güç, güven, özgüven ya da iş hayatınızda daha da böyle bir güçlenebilirsiniz. Bazıları yepyeni bir sayfa, yeni başlangıç, başka bir işe ya da yükselerek ya da başka bir şehre gidip eğitimiyle alakalı, yine işiyle alakalı olabilir. Daha çok bu falda işsel anlamda demek ki sorun ve problemler, bütün problemler ortadan kalkıyor. Ekstra bir de hem hane içinde hem de kendinizle alakalı ekstra bir kutlama, bir mutluluğunuzun olduğunu görüyorum. Bir de etrafınızda iş çeviren insanlar var. İki yüzlüler, onların da gerçek yüzleri ortaya çıkıyor. Dikkat edin. Daha önceden belki de size darbe indirmiş ya da böyle darbe indirmeye çalışan insanlar da olabilir. Bunlara dikkat ederseniz sizlerin için çok daha iyi olur arkadaşlar. İletişim anlamında da bir e, açılmalar olacak yakın zaman içerisinde ama o gene bir üç beş gün ya da bir hafta. Hane içerisine güneş doğuyor. Aşksal anlamda o iletişim büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Ee, varsa ki hayatınızda, hani biraz önce de şurada da söyledim ya, muhabbet, birileri bir şeyler artık ciddiyete dönüşebilir, ciddiyete dökülebilir. Evlerinin içerisinde de kırgınlık ya da sıkıntı yaşayan kişiler var ise sizlerin de hanenin içerisine bir yıldız doğuyor. Dualarınız sanki kabul oluyor arkadaşlar. Aslında toplamda bu acı ve sıkıntı, kederin sizin hanenin içerisini terk ettiğini, dualarınızın kabul olduğunu, eşlerinizin sanki sizlere daha da böyle bir hmm, Aşkla ya da bağlılıkla ya da böyle hmm, daha böyle sahiplenerek yaklaştığını görüyorum. Yani hane içerisindeki kırgınlıklar da, kargalar da, kargaşalar da pardon, kavgalar da bitiyor diyorum. Bakın kavga dedik, kavga geldi. Artık hayal kırıklığına son, öyle diyeyim ben. Sıkıntılar, problemler bitince daha çok koşturup işsel anlamda, geleceksel anlamda daha da böyle koşturup daha da böyle emeğinizin karşılığını inşallah daha bir canla başla sarılacaksınız işinize gücünüze büyük bir ihtimalle. İnşallah kara giden ya da sıkıntılı giden günler bitiyor. Yerine aydınlık günler geliyor diyorum. Parasal anlamda da baya baya bir en geç on bir ve on ikinci aya kadar hatta zirveyi bulmuş olabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah diyorum. Allah sebep versin. İşiniz gücünüz rast gelsin. Hakkınızı da her şeyin hayırlısı olmak şartıyla Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.